Aynorozu, hiçbir kadının giremediği bir ada. Yunanistan'da Rus Ortodoks rahiplerinin 1000 yıldır yaşadıkları Aynoroz'daki Athos Dağı, dünyadaki kadınlara yasaklı olan en geniş alan. 335 kilometre karelik bir yarımadayı kaplayan dağa dişi hayvanların girişi bile yasak. Peki bu yasağın kökeni ne? Buna geçmeden önce size ada hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. 1430'da Selanik Türkler tarafından fethedilince Aynaroz da Osmanlı idaresine geçti. Türkler tarafından buraya verilen Aynaroz adı Rumca Hagion Oros yani Kutsal Dağ adının değişmesinden meydana gelmiştir. Aynaroz, 3 dil halinde güneye uzanan Halkidikya Yarımadası'nın bu üç ucundan en doğudaki alanda 40 kilometre kadar uzunluk, 10 kilometre kadar genişliğe sahip ve gerideki ana toprağa dar bir kara parçasıyla bağlı. Bu dar ve uzun dilin tam ortasında aşağıya doğru sarkan dağ silsilesi en güneyde heybetli sivri bir tepe halinde yükselerek 1953 metreye erişir. Bu dağ Athos Dağı denilmektedir. Aynaroz, Batı dillerinde de Athos Dağı veya Hagion Oros'un bu dillerdeki tercümesiyle ifade edilir. Gelelim kadınların adaya girişinin yasak olmasının kökenine. 10. yüzyıldaki bir fermanda dişi hayvanların yarımadanın dışına çıkarılması gerektiği belirtiliyor. Ancak kadınlar hakkında bir şey söylenmiyor. Çünkü herkes kadınların erkek manastırlarına girişlerine izin verilmediğini zaten biliyor. Aynoroz'u farklı kılan ise bütün bir yarımadanın tek bir dev manastır olarak sayılması ve kadınlara yasaklanması. Bu, Hristiyan din adamlarının ettiği bekaret yemininin çiğnenmemesini sağlamanın en basit yolu olarak düşünülmüş. Ancak kadınların yasaklanmasının Ortodoks gelenekle bağlantılı olan bir nedeni ve bu nedenin ilginç bir hikayesi var. Rivayete göre Kıbrıs Ortodoks Kilisesi'nin kurucusu sayılan 70'li Havari sınıfından Salamisli Barnabas, Meryem'i Kıbrıs'a davet eder. Bir başka rivayete göre Meryem Kıbrıs'a İsa'nın dirilttiği ve adamıza gelen Beytanyalı Lazar'ı görmek için gelmek ister. Meryem sandalda İsa'nın 12 havarisinden biri olan Yuhanna ile Kıbrıs'a yola çıkar. İnanışa göre sandal fırtınaya kapılır ve Meryem ile yanındakiler kendilerini Halkidiki Yarımadası'nda bulurlar. Meryem bu yarımadanın güzelliğine aşık olur ve oğlu Tanrı'dan burayı ister. Yerel efsanelere göre İsa cevaben burayı Meryem'e bağışlayarak Athos'u onun bahçesi, cenneti olduğunu söyler. Aynaroz bugün hala Tanrı'nın annesinin bahçesi olarak adlandırılıyor. Bu nedenle de adanın kadın cinsini yalnızca Azize Meryem'in temsil etmesi gerektiğine inanıyor. Bu kural kediler hariç olmak üzere evcil hayvanlara da uygulanıyor. Adada var olan kediler rahiplerin farelerle mücadelesi için yararlı oluyor. Ancak din adamları bu kediler arasında dişi kedilerin de olduğu gerçeğini görmezlikten geliyor. Kurallara göre Aynoroz'a giden erkeklerin sakal bırakabilmeleri gerekiyor.
Bizans döneminde genç oğlanların ve hadımların da adaya girmesine karşı önlemler alınmış. Bunun nedeni bir kadının oğlan ya da hadım kılığında adaya sızabilme ihtimali. Ancak bugünlerde yetişkin birinin gözetiminde oğlanların girişine izin veriliyor. Rahipler çocuklarla ilgileniyor ve etrafta gençlerin olmasından memnun oluyorlar. Tüm bu engellemelere rağmen kadınların bu yasakları deldikleri olmuş. 1946-49 yılları arasında çıkan Yunan İç Savaşı'nda civarda yaşayan köylülerin hayvanları bu yarımadaya kaçmış ve hayvanlarını almaya gelen köylülerin arasında kadınlar da yer almış. Bir başka seferde 1953 yılında Maria Poimendou adlı bir kadın erkek kılığına girerek adaya gitmeyi başarmış ve bunun sonucunda kadınların Aynoroz'a gidişini yasaklayan bir yasa çıkarılmış. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Aynaroz günümüzde hala erkeklerin yaşadığı bir ada olarak karşımıza çıkıyor. Bugün bu manastır Athos'un en görkemli, altyapısı en iyi manastırı konumunda.